Bu kente bir daha gel olmaz mı? Umutsuz yıllarımı anlatayım sana. Nasıl dayandım bir bilsen yokluğuna. Sensizken kaç ihtilal kovdum bu şehirden. Kaç defa öldüm, kaç defa dirildim sen yokken. Acılarım kaç dehlizde boğuldu. Kaç gecem aydınlığa kavuşmadan öldü. Kaç günüm ikindi namazında gömüldü. Hepsini bir bir anlatayım sana. Bu kente bir daha gel olmaz mı? Esen rüzgarlara yem olmuş bankımızı anlatayım yokluğuna. Üzerinde tepe taklak olmuş aşkımızı dökeyim avuçlarına. Her papatya yaprağında sevdamızı koparayım. Otur yanıma. Saçlarından bir tutam alayım sensiz geçen yılların hatırına. Tenini bir daha koklayayım. Sonra öleyim. Birkaç kürek toprak da sen at mezarıma. Üzerime gül dikme olur mu? Benim gibi ömrü az olur onun da. Bu kente bir daha gel olmaz mı? Bu defa bana değil, toprağıma sarılmaya gel. Kimse görmeden bir parçasını da sen al. Sakla onu. Dünyada alamadığım kokunu alayım koynunda. Bazen saçlarını da dağıt olur mu? Sırma sırma dökülsün toprağıma. Bu kente bir daha gel olmaz mı? Dinleyemediğim sıkıntıların olmuştur mutlaka. Ya mezarımı anlat ya da koynunda sakladığın toprağıma. Sakın şüphe etme, duyarım ben seni. Ne derdin varsa göm benimle. Kapılma umutsuzluğa. Benden sonra geleceğin için heybeni de unutma. İçinde çocuksu duyguların olsun. Sarılalım arada. Belki de cennette bir köşk hazırlarım sana. Gül dökerim yollarına. Bekliyorum seni. Bu kente bir daha gel. Ama beni sakın unutma. Bekliyorum seni. Bu kente bir daha gel ama beni sakın unutma.
Heybende oyun getir o mavi çocuklara. Biraz da gülüş olsun ne olur, varakalım varalım.